Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız ve kutu açma videosu ile karşınızdayım. Arkadaşım da yanımda ve mesaj yazıyor şu an, bakalım. Ee, başlasan. Okey. Ee, başladım. Ee, on dokuz tane kutum birikti. Ve bu kutuların içinden umarım karakter çıkar. Sizinle birlikte açmaya başlayacağım. Tüm görevlerim bitti zaten. İki tane görevim kaldı. Açılmasına daha var. on sekiz saat. O zaman açmaya başlıyorum. Aksesuar. Arkadaşlar karakter çıkacak diye çok heyecanlanıyorum. Hı, bir taktik deneyeceğim. Ee, bir tane şey varmış. Böyle istediğiniz karakteri dokunuyorsunuz, çıkıyorsunuz, dokunuyorsunuz, çıkıyorsunuz ve o geliyor. Ben buradan istediğim e, bakalım bir şey, e, Crow. Aynen. Yok. Crow güzel. Aynen. Crow güzel. beş kere tıklayıp çıkacağım. Ve açmaya devam ediyorum. Mega kutu. İnşallah. beş. beş çıktı arkadaşlar maalesef. altı çıkarsa mega kutudan geliyor. Savaş kutusundan <gasps> Savaş kutusundan çıktı. Oha. İnanamıyorum. Bir dakika. Hemen yazacağım. Abi. Savaş kutusundan çıktı. Lou. İnanamıyorum. Lou çıktı. Abi Lou nerede? Lou nerede? Nerede? Aha burada. Aha. İnanamıyorum. Şok oldum. Tamam. Güzel. Evet. Ne çıktı peki? Tamam. <laughs> Tamam. <laughs> Tepkisi tamam. Evet. Savaş kutusundan çıktı. Başka çıkar mı bilmiyorum. Yani belki bir, bir tane daha çıkar ama pek emin değilim. Oh. Altı. Altı çıktı arkadaşlar. Altı çıktı. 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 Ama aksesuar çıkabilir. Hadi. Oo! Griff. Abi. Oha. Çok iyi. Abi inanamıyorum. <laughs> Şu an arkadaşımla da mesajlaşıyorum.
Oh, tamam, devam ediyoruz arkadaşlar. Daha on iki kutumuz daha var. Ama inşallah çıkar bir tane daha. Çünkü çıkmasını istiyorum. Ee, şöyle bir taktik uyguluyordum ben. Mega kutuları sonda açıyordum. Demek ki öyle bir taktik yokmuş. O yüzden mega kutuları sonda açmayın. Oy. Sonda açmayın. Ne oldu? Ya, garip bir şey oldu arkadaşlar. Aa, delirdi. Ha, önceki sezona geçmiş. Tamam. beş. Tabii çıkmayacağım biliyorum. İki karakter çıktı. İki karakterden sonra ne? Ha, çıkmış bir takımdan. Takımdan çıkmış herhalde. Ee, tamam. Aa, aksesuar. <laughs> Karakter gelecek sandım. Aa, hızlı basıyorum. Ama Crow gelmesini istiyordum ya. Ama neyse, Griff'le Lou da iyi. Ben Lou'yu şey, Lou donduruyor ya. O da güzel dondurması falan. Of. <laughs> Karakter çıkacak sandım yine. Lou'ya vereceğim arkadaşlar. Lou'ya mı Griff'e mi? Griff'e. Griff zaten verilmiş. O zaman Lou'ya verelim. Lou nerede? Burada. Tamam. yedi! yedi çıktı. Oha! yedi çıktı. Ya! İnanamıyorum. yedi çıktı ve aksesuar çıktı. <laughs> Bu nasıl bir şey? Neyse, aksesuar da iyi. Bazı maçlarda işe yarıyor. <sighs> Karakter çıkacak sanıyorum. Ay. Allah Allah. Lou'ya ver. Başka kaldı mı? Kalmadı. Yanlışlıkla ayarlara bakacaktım. Abi yedi çıkıcı, yedi çıkıyor. Sonra aksesuar çıkıyor. Bu ne? Aksesuar çıkıyor. Evet, bitti kutular arkadaşlar. Evet, bitti. Ee, bu arada şimdi ben altmış bire kadar geldim. altmış birden yetmişe kadar geleceğim ve yetmişe geldikten sonra e, kutu videosu daha paylaşacağım, biriktirdim. O yüzden e, diğer kutu videosunu istiyorsanız toplamda yedi like atmanız yeterli. Evet, şu an bir şeyler yazıyor. Tamam, ne açalım? Ne açalım? <laughs> Biz oyuna devam edeceğiz o zaman arkadaşlar. Bana, bana arkadaşlık isteği göndermek istiyorsanız gönderebilirsiniz. Benim adım bu. Evet, o zaman görüşürüz. Bay bay.